Merhaba, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya Atölyesi'nden size yeni bir programla yeniden merhaba diyoruz. E, TÜBİTAK serimizde bugün proje nedir? Proje e, konusunda nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca onlardan söz etmek istiyorum. Aslında proje günlük dilde kullandığımız yaygın sözcüklerden biri. Yaygın olması güzel ama çoğu zaman da yanlış kullanabiliyoruz. Nasıl mı? Gelin örneklerle açıklayalım. Mesela diyoruz ki bir baraj projesi var, bir ödev projem var, bir yol projesi var. E, proje kavramında bunları izle, incelediğimizde, izlediğimizde aslında proje olmadığını görüyoruz. Bu nedenle e, eksik ya da yanlış yönlendirmeli diyebiliriz. O zaman hemen bir projeyi tamam tanımlayalım. Ondan sonra bu kavramlarla ilgili de neden yanlış oldukları üzerinde duralım. Şimdi proje dediğimiz şey aslında e, ilginç, e, farklı bir fikrin hayata dönüştürülmesi süreci. Çok genel anlamıyla bu O E C D'nin tanımıdır. Projeyle ilgili kaynaklarda çok farklı tanımlara rastlayabilirsiniz ama O E C D dünyanın da tanıdığı bir kurum olarak e, kabul edersek e, bize söylediği şudur: çok ilginç bir fikriniz olacak, yenilikçi bir fikriniz olacak ve bunu hayata döndüreceksiniz. Bu işte proje sürecidir. E, tabii bu genel bir kavram. Olmazsa olmazları vardır projenin diğer işlerden ayıran nedir bu? Bir kere bakın tanımında da var, özgün olacak. Ee, bir süreç içinde uygulamalı olarak e, gerçekleşecek, tekrarlanabilecek ve sistematik olacak. Bakın bunlar altın kuralı. Üç e, temel kavram dersek yeniden söylüyoruz. Özgün olması, uygulamaya dönük olması, uygulanabilir olması ve tekrarlanabilir olması. Şimdi bu özellikler ve bu tanım projeyi diğer kavramlardan ayırır. Mesela operasyonlardan ayırır. E, operasyon bakın tekrarlanır. E, operasyon genelde ameliyatla eşit olarak görülür ama mesela ne olabilir? Bir ticari operasyon olabilir, bir askeri operasyon olabilir. Bunlar bakın çok yenilikçi de olmayabilir ve tekrarlanan, birbirini izleyen süreçlerdir. Şimdi proje konusunda baraj projesine dönelim. Baraj projesi bir proje değildir. O da bir e, bağlamda bir plandır. Belki bir nedir? E, otomasyondur, operasyondur. E, çünkü bir önceki barajdan daha farklı bir şekilde yapılmamaktadır. Ha, ne zaman projeye dönüşebilir? O barajın yapıldığı e, kültüre, ne bileyim toprakların özelliklerine, var olan kaynaklara göre yeni bir fikri oraya adapte ediyorsanız, uygulamaya çalışıyorsanız o zaman projedir. Ama bildiğiniz yol yapmak, ödev yapmanız ya da e, ne bileyim bir sempozyumu gerçekleştirmeniz bir proje değildir. Onlar operasyonlardır. Proje dediğimizde bir yenilikçi fikriniz olacak. Diyeceksiniz ki peki hocam her yenilikçi fikir proje midir? Hayır. Zihni fikir, zihni sinir projeleri vardır. Bilirsiniz belki. Hani benim çocukluğumda Gırgır dergisinde çok fazla vardı.
Ee, çok ilginç olabilir, çok farklı olabilir ama bu hayatta herhangi bir işe yaramaz ki. Covid on dokuz döneminde biz bu tür ilginç fikirleri gördük. Mesela farklı maske fikirleri olan insanlar vardı. Ne bileyim, su bidonlarını kesip kendilerine maske yapmışlardı. Evet, ilginç bir fikir ama uygulanabilirliği çok da olmayan, herkes tarafından benimsenmeyecek, topluma da katkısı çok da fazla olmayan bir fikir. O yüzden ilginç dediğimiz zaman e, bunun aynı zamanda topluma bir fayda sağlaması, toplumun geneline. Sadece bir kişi, bir grup ya da belli gruplara değil. Çünkü biz ne için yapıyoruz projeyi? Biz hayata dönüştürdüğümüz fikri sonuçta toplumun kullanabildiği ürünlere dönüştürmek istiyoruz, hizmetlere dönüştürmek istiyoruz. O yüzden faydalı da olması gerekiyor ve bir süreç. Bu süreci planlamanız, hedefler koymanız, bu hedefleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve sonuçta da bir takım çıktılar aldığınız bulgularınız var. Bunların diğerleri tarafından kullanılabilir olması gerekiyor. İşte biz bütün bu fikre ne diyoruz? Proje diyoruz. Ee, söylemesi kolay ama yapması zor olan bir süreçtir ama son derece keyifli bir süreçtir. Ee, döngüleri vardır. Daha sonraki programlarda bunlardan da söz edeceğiz. Ama ilk önce e, bizim bir projeye başlamadan önce proje fikrinin ne olduğu konusunda ilk önce kendi içimizde ve daha sonra da proje ekibimizde hemfikir olmamız gerekiyor. Ee, bu bağlamda ilginç, e, yenilikçi bir projeyle gelebilmeniz için sizin e, günlük yaşamda alanınızda entelektüel biri olmanız, yaşantı zengini olmanız gerekir. Neden? Çünkü biz evet kaynak kitaplarımızı okuyoruz ama sadece kitabı okumak yetmez. Onları analitik okumak, onları eleştirel düşünce güçlerimizle okumak gerekiyor. Sadece okumak yetmiyor, kendi alanımızda okumak yetmiyor, farklı kaynakları okumak gerekiyor, farklı konferanslara katılmak gerekiyor, farklı etkinliklerde bulunmak gerek, bulunmak gerekiyor ve bir orkestra şefi gibi bunları yönetmeniz gerekiyor. Evet, bu nedenle projeye başlamadan önce yeniden özellikle tekrar etmek istiyorum. Sizin proje lideri olarak ve proje ekibi olarak projenin ne olduğunu çok iyi kavramanız gerekiyor. Bugün e, hani ben deneyimlerimden kaynaklanarak size söylemek istediğim bir nokta var. Bazı proje, hatta çok sayıda proje e, raporlarını değerlendirme görevlerinde e, bulundum. Baktığımızda projenin e, aslında bir proje olmadığını görüyoruz. Çünkü neden? Özgün değil. Neden özgün değil? Dönüyoruz, bakıyoruz. Proje ekibinin ve proje liderinin işte o yaşantı zenginliğinin yeterli olmaması. Sadece alanınızda kitap okumak, sadece alanınızdaki etkinliklere katılmak sizi iyi bir proje yöneticisi ya da iyi bir proje kurucusu yapmaz ya da iyi bir proje ekibinde yer aldığınızı göstermez. O yüzden siz ilk önce Öğrenme kümülatiftir, yani birikimlidir. Ee, kendi alanınız dışında da kitapları, makaleleri okumanız, başka etkinliklere katılmanız, üniversitenin ya da kurumunuzun dışında da insanlarla bir arada olmanız. Biz madem iletişimciyiz, iletişim bilimciyiz, ne yapmamız gerekir? Toplumun her bir katmanına dokunabilmemiz gerekir. Sadece siz kendi e, ayrıcalıklı dünyanızda yaşadığınızda diğer tarafları anlamanız, algılamanız, ifade etmeniz ya da onlara ilişkin olanı anlatmanız, aktarmanız çok da olanaklı olmamakta. Bu nedenle bir kere kişi olarak kendimizi geliştireceğiz ki işte o özgün fikirleri yakalayalım. Diyeceksiniz ki peki bu özgün fikirler her zaman bir sorun mudur? Bir negatif durum mudur? Hayır. Merak ettiğiniz bir konu da olabilir. Bakarsanız işte öğrenenlerin, sınıftaki öğrencilerin ödevde gösterdikleri başarılar, kendi iş dünyalarındaki iletişime ilişkin bir takım gözlemleriniz var. Onun açılması gerekiyordur. Orada bir e, durum vardır ama ifade edemiyorsunuzdur. Bilimsel olarak incelenmesi gerekir. Bu da bir proje konusu olabilir. E, ya da var olan, daha önceden bilinen bir uygulama vardır ama acaba bunu daha iyileştirebilir miyiz? Yeni katkılarda bulunabilir miyiz? Değişen koşullar var ki biz bugün mesela iletişimde teknoloji devriminden söz ediyoruz, dijital dönüşümden söz ediyoruz. Bu dijital dönüşümü acaba yakalayabilir miyiz? Nasıl yakalarız bakın dediğimiz zaman kendi alanınızda siz artık yavaş yavaş o özgün olan yola doğru gidersiniz. Şöyledir, mesela benim önümde bardak var, boğazım kuruyor. Bu bir biliyorsunuz sorunsal durumdur. Ama neden boğazımın kuruduğunu eğer sormaya başlıyorsam ben artık işte bakın o özgün proje fikrine doğru gidiyorumdur. Ee, ilk önce kendimize yatırım yapacağız. Orkestra şefi gibi yönetebilmek için ve bu bir süreçtir. Bu bilimsel süreci sistematik olarak yönetebilmemiz gerekir. Diyeceksiniz ki peki hocam her toplanan bilgi ya da deneyim sistematik olarak, mesela eskiden telefon rehberleri vardı, bilmiyorum biliyor musunuz? Sarı sayfalar, siz gençler belki hatırlamayabilirsiniz ama sarı sayfalar vardı. O da bir sistematik süreç. Hayır, her sistematik süreç de bir, bir proje değildir. Bakın üç kural diyoruz. Özgün fikir, sistematik süreç, uygulanabilir olması, buradan elde edilenlerin tekrarlanabilir olması, bakın üçüncü aşama, bunların hep bir arada olması gerekiyor. Yoksa öteki türlü e, biz ne diyoruz? Ya bu bir operasyondur ya da herhangi bir harekettir, bir eylemdir. Ben diyorum ki e, çok Türkiye'nin çok yeni, çok dönüşümcü projelere gereksinmesi var. Neden? Çünkü biraz önce dediğim gibi toplumumuz, insanlık e, dönüşüyor. Dijital bir devrimi yaşıyor. Bu dijital dönüşümde biz gazetecilerin, biz iletişimcilerin e, yenilikleri yakalayabilmesi, kendi kültürel değerlerimizi e, entegre edebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Özgün fikirlerimizi hiç korkmadan oluşturmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Gelecek programda görüşmek üzere.